Yazıyor anasını. Cin en büyük cin var bu oyunda. Oha. Merhaba arkadaşlar, Muhammed Resmi bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim son videolarımızda bu evlere girmiştik. Terk edilmiş evlere girecektik sözde. Evet arkadaşlar. Bakın ben buna girmiştim. Sonra buna da girmiştik. Şimdi 3 olan kaldı. 1, 2, 3. Arkadaşlar şöyle de bir bakalım arkadaşlar. Burada bir sürü evler var gördüğünüz gibi. Bunlara da yakında bunlara da gireceğiz. Bakalım içinde neler var. Arkadaşlar bu eve de gireceğiz şimdi. Böyle arkadaşım gösterme abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir ev. Şimdi içeri doğru gireceğiz. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Devam edelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi 3 olana giriyoruz. Arkadaşlar burada böyle dükkan mı ne olduğunu bilmiyorum ama görüyorsunuz burada yıkılmış. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Bak burada bakkal. Direkt evi burada. Direkt böyle, böyle yukarı doğru çıkıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle yukarı doğru çıkıyoruz. Aga burada elektrik var mıdır la?
Elini koy dene.
Yok la, sonra öleceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz yerler baya baya ne kirli. Şimdi böyle buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada depo mu neydi öyle bir şeydi galiba bu. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar. Yukarı doğru devam edelim şimdi. Aga bak bu ne?
Oku.
Buranın kimse abi de boşmuş anasını satayım.
Karne lan.
Hayır aga. Ürün takip formu.
Ürün. Ha. Ha burayı satın alıyordum ya.
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar burada bir şimdi içeri doğru giriyoruz.
Papa.
Burada banyo, aga burası mutfak. Burası böyle mutfak arkası.
Kesinlikle.
Aynen aga burası böyle mutfak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada mutfak.
Oğlum bu şişe ne lan? İçine mi sıçıyor adam?
Ne bileyim aga anlamadım ben de gitti. Evet arkadaşlar burası banyo.
Aga ben burada birkaç şişe kırabilirim değil mi?
Evet aga. Burası banyo arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane banyo var. Böyle buradan böyle işte arkadaşlar.
O sapığın şeyi.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Buraya gidiyoruz. Aga burada bir tane oda var.
Oğlum bak bak bak. Şunlar yerlerde var ya. Adam çok kahve içiyor.
Ha? Aynen.
Şunlar.
<laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir oda, bir oda, bir salon, bir oda, bir tane oda.
Ya oğlum burası salon değil ya. Koridor burası.
Ne bileyim aga. Evet arkadaşlar burada bir tane adam yatıyor. Evet. Arkadaşlar burada bir tane adam yatıyormuş.
Kalk lan. Bedavayla mı oturmak burada?
Agam dur dur. Bak duvarda ne yazıyor?
Ha, her şeyin.
Her sen benimsin. Sen bana yangın ol efendim. Ben sana rüzgar. Her şeyindi ama artık ben de bittim.
Ben sana rüzgar.
Gece gölgenin rahatına bak bir de gelin adını ben sana bakayım.
Arkadaşlar burada başka bir şey nerede yazıyor? Bakalım burada ne yazıyormuş? Dini yani
Deneyin. Oğlum deneyin diyorum lan.
Rahim ve Rahman Allah'ın adıyla çok şükür sevdiğimiz insanlar ucuz yaşımızda kaybettiler bizi. Aman aga burada ne yazıyor saçma şeyleri ya. Ya bak burada başka ne var?
Oğlum burada yaşamak.
Ona aga foto. Fotoğraf aga.
Oha. Bakayım aga.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane buranın sahibi mi anlamadım ben. Böyle burada kalmasın bu şimdi günah. Ve
Ya oğlum belki adamındır.
hatta battık lan içeri. <coughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle Mami dedi gel.
Oğlum sen bunu şey yapsana. Bak burada pencere var.
Evet arkadaşlar Mami dediğine göre burada neydi aga? Kırma anasını satayım. Kırma zaten sen.
Ya sana ne lan, senin evin mi?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle bir
Oha ben bunu kırmak isterim.
Evet kırılmaz bu. Anasını da burada kırılmaz.
Oha anam.
Evet arkadaşlar burada böyle bir tane oturma odası. Çevir lan.
Aga burası ne?
Çevir.
Böyle kafanın böyle buradan mısın?
Evet arkadaşlar çevir bana. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane oturma odasıymış. Arkadaşlar gene
Yatma odası olabilir mi kardeşim?
ne bileyim neyse o. Arkadaşlar bir önceki videoda bir tane fotoğraf aldım. Şimdi daha bak. Tam aldım.
Alınmadı aga. Siyah çıktı.
Şimdi
Yok siyah çıkıyor.
anasını. Şimdi
Oğlum bir yürü ya, arkanda ışık var ya.
evet arkadaşlar şimdi yan odaya geçiyoruz. Ana bu ne aga? Tövbe yarabbim.
Ha bu şeyin, kızın şeyi.
Neyi?
Ama kalkmış.
<laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane oda varmış.
Ama odalar ne olduğu belli değil. Salon mu, yatma odası mı?
Ne oldu belli değil işte.
Aga bir dur.
Hakkıma boş ver.
Ha adamın şeyi ya.
Aynen adam saçlarını yapıyor. Bekle bir saçımı ben de yapayım hadi. Ama oldu. Evet arkadaşlar şimdi ikinci kata çıkıyoruz. İkinci katta bakalım neler varmış.
Arkadaş yukarıda bir kat gelmişmiş de çıkacakmışmış da.
Evet arkadaşlar. İkinci kata çıkıyoruz. Ben aga burada anasını ayakkabı şeyi mi? Ayakkabı mı satıyorlardı burada anlamadım ben. Burada
Aa olabilir. Aga bize buradan bir köpek çıksa.
Lan ne olacak? Aga biz sen gör, geçen video görmen lazım. Arkadaşlar burada bir tane böyle ayakkabı satmaya da galiba anlamadım ben ama.
Evet. Arkadaşlar. Burada. Aga burası teras mı anlamadım ben. Bu neymiş?
Burası tuvalet galiba.
Tamam tuvalet. Burası da teras mı ne anlamadık.
Çık.
Aga çıkma. Dur oraya bir bakalım. Dur ben bir gireyim la.
Selamün aleyküm.
Evet arkadaşlar. İçeri giriyoruz. Ana ama çok büyük la. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evin içinde. Gel gel aga.
Buralar mutfak olamaz.
Aga bekle bir dakika. Burası böyle bir şey arkadaşlar. Burada bir bakalım. Gel aga sen beni takip et. Burası da banyo galiba. Aga burası da banyo yapmışlar.
%100. Ha, buranın sapı.
Arkadaşlar burası da. Anasını satayım aga bu evde kaç tane banyo var anasını satayım.
Yok, bu tuvalet değil, tuvalet oradaydı da.
Aga anasını satayım burada hamam mı yoksa?
Ah.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da böyle terk edilmiş. Dur ben bunu kırayım aga. Bak ellemeden kıracağım. Aa kırıldı zaten.
Ha, ha.
Evet arkadaşlar buraları da göster aga.
Ne kırılır? Aga buradan atlarsak olur, ölür müyüz?
Neyse arkadaşlar şimdi içeri doğru gidiyorum ben. Buraya da baktık. Aga burası.
Buraya bakmadım.
Aga burada bir tane oyuncak var.
Ana, dur lan, dur lan, dur lan atla.
Сука, да, это мой осознанный выбор.
Dur lan, dur lan atla.
Я никогда не точила клыки, я сразу была рождена острозубой.
Dur lan. Dur lan atla.
Грустная сука.
Niye aga?
Oğlum içinde bir şey vardı.
Ay aga anasını satayım. Bu ne? Yazıyor anasını. Yazıyor anasını. Cin yazıyor anasını satayım. Aga cin yazıyor anasını satayım. Aga ne biçim resimler bu?
Oha.
Aga cebi var.
Daha. Oğlum ben korkmaya başladım lan.
Aga kağıt. Baksana.
Oku.
Aga baksana kağıt.
Dur lan dur.
Cin en büyük cin var bu oyunda.
Oha.
Cin en büyük cin var bu oyunda. Aga. Aga bu ne? Koş koş. Arkadaşlar çevir çevir.
Kaç oğlum kaç. Arkadaşlar deli arkadaşım Ella gelmek istedi. Aha gitti oyunu almaya. Neredesin oğlum? Lan. Arkadaşlar çıkalım biz de. Bismillah. Vallahi arkadaşlar ilk geldiğimde korkmuyordum. Şimdi kadar. Artık ne olur ne biter onu da anlamış durumda değilim. Burada mısın lan? Lan oğlum. Oğlum ne duruyorsun lan burada?
Arkadaşlar ben gene içeri girdim. Oyunu aldım geldim. Arkadaşlar kağıt da bak burada. Bunu gene aynı yere koydum. Ben bunu Bir hocaya soracağım bakayım ne oldu olmadığını. Ya da bu hani şeylerle böyle cin şeylerle işler yapan kişiler var ya. Onu soracağım. Hepinizi de göreceğim. Hepsi o yani olan şeyleri hepsi çekeceğim. Size de paylaşacağım. Göreceğiz arkadaşlar. Bunda ne var? Cin diyorlar içinde. Ben şimdi onu arkadaşlar yanıma alacağım. Eve götüreceğim. Eve değil de soracağım bakayım neymiş ne olmadığını. Sonra göreceğiz ne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadardı videomuz. Ben de bayağı şey oldum arkadaşlar yani. Korkuyorum şu an bu ne olmadığını. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Devamı daha çok güzel olacak arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.